Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın gerçek gerçeğine bakacağız. Mesela Skeleton gerçek olsun olsa, zombi gerçek olsun onu.
Evet, hadi bakalım tepki yapıyoruz.
Donuyoruz internet.
Arkadaşlar biraz zayıf çekiyor bugün herhalde hava soğuk fırtınada.
Arkadaşlar bu Skeleton gerçekte olsa böyle olurmuş. Örümcek. Arkadaşlar müzikle çok fazla konuşamıyoruz. Kürek bunu biliyorduk.
Evet, müziği de duydum. Videonun kendisinden müzik var, biz koymadık.
Evet. Yoksa biz ne bilelim?
Müzik koymayı biliyoruz.
Yoksa bu kardan adam. Yoksa bu müzik koyuyor ne bilelim?
Evet, biz biliyoruz bu hala.
Uuu Yunus.
Benim de hiç çıktı bu arada.
Ya ayıp bir
Evet.
Elmas.
Videoda bulut da var. Onu da unutmadan söyleyelim.
Evet arkadaşlar. Bu elmas.
Ama
Bu su kaplumbağası.
Bunu arkadaşlar videoyu çıkarırken ama açıklamayız. Bulutu göremiyorsunuz ama bulutun nasıl küçük olduğunu merak ediyorsanız kanalımıza girip izleyebilirsiniz.
Bunlar neydi ya?
Unuttum ya. Bu kızı mıymış?
Evet. Sandık mı bunu biliyordu. Hiç izlemedik de zaten sandık olduğunu biliyordu.
Hı hı.
Balta. Ama müzik çok yani bir değişik değil mi? Hiç görmedim.
Ya ben bu müziği hiç duymadım. Görmedim.
Yarasa.
Oo. Oo.
Buraya gelsene otur. Yoksa otur. Dragon.
Oo, gerçek gibi değil mi?
Koyun.
Ay, çok tatlı. Gerçek gibi de örümcek. Örümcek çok tatlıydı değil mi?
Evet. Meşale ha.
Yunus da çok tatlıydı.
Evet.
Ben hep çok çok hayvanı sevişiyorum ve tüm her şeyi.
Balık. Ay bu ne?
Ay abi gerçekte var mı bu balık? Ama çok güzel.
Aa bu balonada değil miydi ya? Bu tilki.
Aa çok tatlı.
Akşam bunu biz köyde görüyoruz.
Evet arkadaşlar bir şey benim o balık mıydı değil miydi? Balık değildi galiba. Karada ne işi var?
Bu ne acaba ya? Yoksa bu ne bilen varsa yazsın.
Böyle bir maketini yapmışlar. Aa, panda.
Aa, yoksa panda çok iyi dövüşüyor diyorlar.
Ama dövüştürmeye tabii ki de farklı. Yani öyle insanlar dövüştürüyor bazen.
Hayır, o da kendi dövüşüyor.
Evet, kendi, kendi aralarında bazen dövüşüyorlar.
Ahtapot. Panda da mürekkep balığı. Kılıç. Yani hadi o bambu yapıyor ya. Ya domuz.
İşte hangisi çok tatlıydı?
Bulut gibi ahtapot da çok tatlıydı.
Yoksa hangisi tatlıydı yazın yorumlara.
Ha, tabii ki de bizce hepsi. Peki ya, peki ya sizce de hepsi mi yoksa sadece biri mi?
Yorumlara siz yazın.
Bence sizce de hepsidir.
Arkadaşlar.
Oy. Bence sizce de hepsi en tatlıdır hayvanların, değil mi?
Aa, bu, bu kedi ya, bu çita değil.
Ay kedi gibi değil mi?
Hayır, kedi zaten. Aa.
Hmm. Arkadaşlar bizce bu videodaki de bu videoda olmayanların da tüm hayvanlar çok tatlı. Ay söyleyecek.
Ay bu ne? Bu bu muymuş ya?
Ay. Peki ya sizce de bütün hepsi tatlı yoksa sadece biri mi? Ama ben size güveniyorum ki sadece birini seçmezsiniz, hepsi dersiniz. Çünkü hepsi çok tatlı.
İşte bu arada video altı dakika olmuş herhalde.
Evet.
Aa papağan.
Aa, bizim bulut gibi o da bir şey. Ama bizim için muhabbet kuşu değil mi bulut? Evet.
Şimdi gösteririz bundan sonra. <gasps> Yoksa böyle bir elma var mıydı?
Evet.
Bence ben bir yemezdim.
Neden?
Sonra
<laughs> Uğurlu elma mı?
Aa. Evet. Bak aa çiçek.
Evet. Evet. Çok güzel. Uğurlu elma. Güzel şimdi.
Aa. Bu kedi ya.
Kedi, kedi, kedi. Ha, lama.
Var mı?
Biraz, evet, lamanın gerçek hali biraz koyuna benziyor değil mi?
Tükürüyor bu.
Evet.
Bulut.
İyi.
Şey korkucu buydu ya.
Evet.
Bakar mısınız? Aa!
Aa,
Bu gözlerden hatalı yapmışlar.
oyundakini mi? Evet.
Hatta T R T'yi niye sarı yapmıyorlar ki? Yani sarı yapsalar daha iyi.
Hmm.
Köylü!
Kostümün süresi galiba değil mi?
Herhalde. Minecraft köylü.
Çünkü gerçekte böyle biri olmayacağına göre.
<laughs> Evet. Bunu biliyoruz ya. Şimdi ben göstermeye ne gerek var? Aa!
Aa, bu ne böyle?
Maket. Ay ama çok güzel.
Evet. Ay dondu bir an.
Ya ya.
Evet, açıldı.
Bu yani
Evet. Video kaç dakikası kalmış? Az.
İşte bunlar ya, yarı domuz. Bunlar domuz adamlar.
Evet.
Yalnız. Bunlar portala girmişler, çürümüşler.
Ama gerçek, gerçektekiler şey değil mi? E, maket gibi bir şey.
Evet.
Ya da kostüm.
Uçak çekmiyor ya.
Evet, şu son günlerde rüzgar fazla olduğunda.
Heh. İşte biz buraya yarı zombi yarı zombi diyor.
<laughs>
İşte biz bunu biliyoruz yani.
Slime.
Slime.
Aa, aynı o ya.
Aa.
Akşam bu
Ayrıca bu adam gerçek değil değil mi yani kafası da? Değil mi? Montajdır herhalde.
Aa!
Montajdır herhalde demek istiyor. Ay çok balon ama gerçek biraz büyük olmuş. Bu yavru galiba.
Akşam bu saçma olmuş ya. O cadı değil ki.
Ay, yani, yani bildiğimiz kadarıyla büyücü ama ben belki de o cadı değil de büyücü yapmaya çalıştım.
Nasıl golem? Neyse gerçekten Locraft'takileri gerçek sanmayın hayvanlar hali.
Evet arkadaşlar gerçekten Locraft'ları, Minecraft'ları arkadaşlar yani tek hayvanlar gerçek, böyle zombiler mombiler gerçek değil yani. Gerçekten izleyenlerimiz varsa inanmasınlar.
Creeper!
Bebeği giydirmişler.
Sen niye giydirmişsin?
Git ya.
Babacığım bu çok korkunçtu.
Yine bir sürü creeper çıkarttı, bitti. Evet arkadaşlar orada bir video çıktı.
Arkadaşlar bay bay.
Arkadaşlar bay bay, size Bulut da bay bay diyor.